Rafet Bey merhabalar.
Rafet abi.
Merhabalar, nasılsınız?
Nasılsınız?
Sağ olun, iyiyiz vallahi.
Ne güzel sizi görmek.
Bizi gördünüz galiba.
Ya normalde siz şimdi mevsim yaz, tam tatil dönemi, İstanbul'da bu sıcağın altında.
Alışverişi yarıda diğer arkadaş.
Ben de tesadüf buradayız. Yarın Bulgaristan'a gidiyoruz. Bulgaristan'da bir konserimiz olacak. Yoksa ben de tatili bıraktım döndüm. Ne yapalım? Vazife aşkı diyelim. <laughs>
Evet. Bodrum'da mıydınız tatilde yoksa genelde Bodrum'da
Yok, Bodrum'a daha hiç girmedim. İnanmayacaksınız. İlk gün daha dün denize ayağımı bastım. Denize girdim.
çalışmaktan mı? Fırsat bulamadım.
Vallahi yoğun çalışıyoruz. Evet, yaz sezonu. Güzel yerlerdeyiz, güzel otellerdeyiz. Hani artık sağ olsun işimizin bize gösterdiği o kolaylık veya işimizin zevkle yapma isteği tabii hayatımızı kolaylaştırıyor. Herkes Allah böyle bir seveceği bir iş nasip eylesin, ne diyeyim.
Evet, maşallah.
Siz de işinizi seviyorsunuz. Hep görev başındasınız.
Yani <laughs>
Evet.
<laughs> Arkadaş hele sabahtan beri.
sevmezlik yani
<laughs> Konuştuk bir posta, bu ikinci yer.
Evet.
Evet, buyurun.
çalışma demişken planlarınız nedir müzikal anlamda kısaca?
Arkadaşlar şimdi çok ilginç. Hep birkaç tane yeni yetenekler var. Birkaç süredir onlarla çalışıyoruz. Şimdi neticede sonuna vardık işin. Yakın bir sürede zamanda bayağı güzel 3-4 tane arka arkaya çalışmalar çıkacak. Hem burada yeni kişileri teşvik ediyoruz. Yeni isimleri müzik dünyasına kazandırmaya çalışıyoruz. Hem de tabii kendim için bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Yeniler demişken R&B tarzı hani böyle düet falan diyorlar. Popüler.
Tabii yani şimdi malum bu yeni işte sizin Y, Z, Y mi kaç kuşağı o neydi bir şey dediniz o tabir.
Z kuşağı.
Ha, onlara da tabii seslenmeye çalışıyoruz. Şayet Z kuşağının çoğu 90'ları tanıyor. Onlar da hala 90'larla eğleniyor. 90'ların esintisi hala ülkemizde devam ediyor. O güzel şarkılar eğlenirken ne bileyim işte bir akşam yemeğinde
Rafet Bey, hani ticaret hayatı vardır. Esnaflar, ticaret yapanlar ne satılırsa onu satmak isterler. Müzikte de böyle şey var mı? Bu tutarsa diye illa bunu yapmak zorundayız ya. Hani tuttuğu için mi yapılıyor bunlar? Yani aşk şarkısı yapılsa şu anda tutmaz mı?
size bir şey söyleyeyim. Hiç kimse bir şarkının tutup tutmayacağını bilemez. Her şey sadece ne diyor o? Yani içindeki bir histir. Ya bu şarkı güzel, bu şarkıyı deneyelim. Yani en iyi plakçılar dahi, en iyi prodüktörler, en iyi sanatçılar, söz müzik yazarları bile diyemez yani bu şarkı %100 tutar. Çünkü bazen siz de şaşırıyorsunuz. Hiç ummayacağınız şarkılar öyle bir zirve yapıyor ve aslında kulağa da hoş da gelen ya bu şarkı niye böyle köşede saklı gizli kaldı, hiç umursanmamış. Bu tür şeyler yaşıyoruz. Ya kalabalık toplandı, biz şey yapmayalım.
Çok
Merhaba teyze hanım.
Toplumun psikolojisi aşk şarkısı Toplum psikolojisi aşk şarkısı dinlemeye yatkın değil mi şu anda?
Eyvah kızacak teyze dedik. Efendim?
Toplum psikolojisi aşk şarkısı dinleyemez mi şu anda?
Ya toplumu bunu böyle sınıflandıramayız. Hani her toplum, mesela ben örneğin 90'lardan bu yana hiçbir zaman o toplumu ayırt etmedim. Her türlü kesimden insanlar benim şarkılarımı seviyorlar ve dinliyorlardı. Yani ama dediğim gibi müzik öyle bir şey ki bunu kesin net söyleyemezsin. Şu şarkı tutar, şu şarkı tutmaz, bunu çalarlar, bu patlar veya bilemezsiniz. Bu dediğim gibi tamamen duygu işi.
Sevgi demişken danslarınız da çok seviliyor.
Evet.
Bununla ilgili bazı tartışmalar da oluyor. Sadece sizde değil, Hadise Hanım'ın biraz dansı, kıyafetleri tepki çekti.
Hı hı.
Kendisi de böyle bir cevap verdi. Siz nasıl buluyorsunuz?
Tabii tabii tabii. Yani ya bu sanatçının kendi tercihidir. Hadise Hanım, Gülşen Hanım olur veya Ajda Hanım olur. Bunlar sahnelerde hani biraz kendilerini farklı türde veya hani absürt veya işte ne bileyim biz bunlara anarşist sanatçılar diyoruz.
Tarzlarınızı,
Hani cesur ama bir yerde bunlar biraz da şey de yapıyorlar. Bunu protesto olarak da yaptıklarını ben düşünüyorum.
sahne tarzlarını abartı buluyor musunuz?
Hani toplumda var ya böyle hep bir eleştiri, öz eleştiri vardır. Bu eleştirilere karşı yapılan bir protesto olabilir. Şimdi Gülşen Hanım'ın veya Hadise Hanım'ın. Hani ya size mi kaldım ben? Ben Gülşen'im, ben Hadise'yim. İstediğim gibi giyinirim. Sahnemi de istediğim gibi kurgularım. Size de şey düşer yani onlara bir cevap aslında.
Sahne tarzlarını abartı buluyor musunuz Rafet Bey?
<laughs> Efendim? Ya ben şahsi fikrimi biraz abartılı buluyorum.
Sahne tarzlarını al.
Ben ama yabancı sanatçıları da bu tarz eleştiriyorum. Çocuklarıma derim yani ben tasvip etmiyorum. Ve yanımda düet yaptığım insanlar olsun veya hatta kızımla en son klip çektik. Yani onun bile kıyafetlerine kadar karıştım yani. O da kızdı bana. E dedi baba dedi yani ben niye klibimde dedi giyinemem kızım dedim. Benimle yer alıyorsan sahnede bir klipte lütfen dedim. Hani benim de kendime göre prensiplerim var. 30 senelik bir saygınlığım var. Hani anlayış gösterirsen sevinirim. Hani zoraki de yapmıyoruz. Neticede o da bir sanatçı. Sanatçıları özgür bırakmak lazım bu arada. Hani kendi fikirlerini, kendi inisiyatifleriyle.
Dediğiniz mi oldu peki, kızınızın dediği mi oldu? Hangisi oldu?
Benim dediğim oldu.
Evet.
Hani kızım bu sefer beni kırmadı ama bunu ikinci sefer başaracağımı <laughs> düşünme zannetmiyorum. O da kendi müzik tarzını, kendi yani bir anlayışı var işte. Kostüm anlayışı. Şayet kızım böyle çok açık seçik zaten giyinen bir sahnelerinde yer alan biri değil. Ama dediğim gibi bu sefer babasını dinledi ama bir daha dinler mi bilemem. <laughs>
Bahçede de çok güzel eğlenceli bir video çıktı orada duvar yaparken.
Ay,
Toprağı kazarken.
aa evet, onu ufak kızım çekti yalnız. Ben de habersizdim. Çekince ben ona böyle şaka yaptım. Paylaşacağını düşünmedim. Ama paylaşınca da iş işten geçti tabii.
Rafet Bey, sizin birçok şarkınız var. Sezen Hanım da şarkılarını galiba bir firmaya yüksek bir meblağda sattı.
Hı hı.
Sizin de öyle düşünceleriniz olur mu? Evet, düşünür müsünüz?
Sanatın içinde tabii olabilir, olabilir.
Teklif geldi mi size?
İnsanlara teklif gelir, sanat eserlerini, şarkılarını, hani bu bilmiyorum devir hakkı diye bir şey vardır. Devredebilirsiniz. Ne bileyim Olabilir. Yani sanatın içinde olduğu müddetçe, güzel, anlayışlı bir şekilde olduğu müddetçe sanatta da böyle ticari olaylar olabilir.
Evet.
Ama biz Sezen Hanım'ı tabii çok ayrı bir yere koyuyoruz. Sezen Hanım yani neredeyse 50 yıllık bir geçmişi var. Ve benim için hala benim çok üzüldüğüm, mesela hala bir Neo Amerika'daki en büyük müzik ödülleri hep veriyorlar ya, Grammy.
Grammy.
Ha, Grammy mesela Türkiye'de eğer bunu alacak biri varsa Sezen Hanım'dı. Bugüne kadar almaması beni çok şaşırtıyor. Bakıyoruz böyle işte İsrail'den, yok başka yerlerden bir sürü insanlara böyle caz yapan, şunu yapan, bunu yapan sanatçılar Grammy alıyor. Ama Sezen Hanım gerçekten eserleriyle dünyaya ses getirmiş biri. Yani bir Grammy'yi kariyerinde hak ettiğini düşünüyorum. Ve onu eleştirmek hiç kimseye kalmaz, düşmez Türkiye'de. O bir şey yapıyorsa ne yaptığını bilen bir insan. Sezen Hanım'ı albümünden, yeni şarkılarından ötürü kutluyorum. Buradan da selamlarım olsun. Onu çok seviyoruz.
Rafet Hanım, Bengi Hanım'ın da bir açıklaması Rafet Bey pardon, özür diliyorum.
Rafet Hanım mı? <laughs> Alo.
Bengi Hanım'ın da bir açıklaması vardı geçtiğimiz günler.
Tabii.
Eşimin kadın kankası olamaz dedi.
Evli erkekleri tabii.
Evli erkekler üzerinde dedi. Eşimin, eşlerin.
Evet. Şimdi bu erkekler için de geçerli. Benim birinci kuralım, hani eğer bir kız arkadaşınız varsa ve bu kız arkadaşı işte ya bu benim işte çok iyi erkek arkadaşım, bu da benim çok iyi erkek arkadaşım, böyle bir şey yok. Belli ki yalan söylüyor. Çünkü senin olmadığında herhalde onunla vakit geçiriyor veya senin onların yokluğunda seninle o senin yokluğunda onlarla vakit geçiriyor. Yani bu şu şeyleri ben de tasvip etmiyorum ama olabilir. Hani bir bayanın gerçekten arkadaşı olabilir. Mesela şimdi bizi bugün Yasemin Hanım'la görüntülediniz, değil mi? Geldi. Biz mesela bunu dürüstçe anlattık. Ayrıldık ama hala çok iyi arkadaşız. Çünkü böyle geçirmiş bir dönemimiz var. Çok iyi bir dostluğumuz, yemeklerimiz, sohbetlerimiz. Hani biz bu arkadaşlığı bittikten sonra böyle küs, hiç görüşmemek adına biraz üzücü buluyoruz. Arada bir görüşüyoruz işte, bugün bir kahve içtik. Mesela çocukların anneleriyle ben hala çok iyi anlaşırım. Onlarla dost arkadaş gibiyiz. Tabii çocukların annelerini de ayrı tutmak lazım değil mi menajerim?
Evet.
Züleyha Hanım'ın fikirleri de çok önemli. Yani bir yerde beni yönlendiriyor. Şimdi bu röportajdan sonra onunla yine bir şeyleri tartışacağız.
Efendim son olarak vaktinizi almıyorum. Çok renkli açıklamalarınız da oluyor.
Peki. Sağ olun.
Geçen Teoman Bey'in de böyle bazen en ufak dediğiniz şeyler Teoman Bey'le sizin çok öne çıkıyor. 50 yaş olunca dediniz gençler bakmıyor dediniz.
Evet. Bak, o meseleye bir açıklık getirelim arkadaşlar.
Evet. Sanki orada hani siz mesela ne...
Çok yanlış anlaşıldı. Şimdi o röportajı ben çok iyi hatırlıyorum. Sordular hani nasıl rağbet, işte eskisi gibi sizin müziğinize şimdi yeni nesil gençler çıktı. Z kuşağında işte başarılı isimler var. Dedik tabii şimdiki kuşak hani gençler bize bakmıyor, daha çok onları dinliyor. Daha çok onların müziklerine kulak veriyorlar. Ama tabii orada sanki gençler bana bakmıyor dediğimde sanki o kadın erkek meselesine dönüştürdüler. Tabii ki böyle bir şey yok. Hem bu arada Ya insanlara özgür bakmak lazım. Yani yaşlısı gence de bakabilir, genç yaşlıya da bakabilir. Yani bakmakta bir kusur yok. Ama ulu ortada böyle ne bileyim hani topluma aykırı şeyler yaşamak, bunları tasvip etmiyoruz. Ama bakmak günah değil, suç değil.
Gözlük tercihiniz de dikkat çekici efendim.
Evet, gözlüklerimin şarjı bitti. Şu anda beni <laughs> yakalayan...
Gazetecilerin gözleri.
Evet, evet.
Siz de o röportajı kaydettiniz mi efendim?
Şimdi kaydedemedim işte. Kaydetsem burada ışık yanar.
Öyle mi?
Ama işte buraya tesadüf girdim. Neyse, kalabalığı fazla tutmayalım.
Teşekkür ederiz, evet.
Sağ olun, sizleri de
Çok sağ olun.
Bizi her zaman bulamıyoruz o yüzden.
şey yaptık. Tabii buyurun. Sağ olun.
Teşekkürler.